Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Oktay Hocanız yine. üç yüz otuz birinci sayfada bağımlı ve bağımsız olaylarla ilgili dört tanecik sorumuz var. Hemen bir hatırlayalım sorularımızı arkadaşlar. Yani konuyu hatırlayalım. Aziz ile Fatih bir firmanın hediye paketlerini almak istiyor. Bunun için içinde dört tane kırmızı ve yedi tane sarı özdeş top bulunan torbadan çekilen iki topun da sarı olması gerekiyor. Bunun altını çizelim. İki topun da sarı olması gerekiyor. Aziz ilk çekilişten sonra topu torbaya atmış ve ikinci çekilişi yapmıştır. Bakın Aziz torbaya geri atıyor topu. Fatih ise ilk çekilişten sonra topu torbaya atmadan ikinci çekilişi yapmış. Her iki durumdaki olayların olma olasılıklarını ağaç şeması kullanarak bulunuz demiş. Arkadaşlar kimle? Aziz'le başlayalım. Aziz. Şimdi Aziz'in iki tane durumu var. Şöyle bir geri alayım arkadaşlar. Aziz şöyle çekecek, bir de şöyle, yani kırmızı veya sarı çekecek değil mi? Şuraya kırmızı, sarı çekelim. Şimdi kırmızı çekme olasılığı dört bölü on bir'dir. Aziz'in sarı çekme olasılığı da yedi bölü on bir'dir. Çünkü torbada on bir tane top var, yedisi sarı. Şimdi Aziz topları geri atıyor arkadaşlar. Dolayısıyla tekrar çeksin Aziz. Hatta Aziz'in A'sını şuraya tekrar yazalım. Şimdi Aziz ne olacak? Daha sonra kırmızı veya sarı seçecek. E, topu tekrar attığı için kırmızı çekme olasılığı dört bölü on bir, sarı çekme olasılığı yedi bölü on bir. Şimdi Aziz'in ilk topu sarı çektikten sonra gene kırmızı ve sarı seçme olasılıkları olacak. Kırmızı veya sarı. Şimdi kırmızı çekme olasılığı topu geri attığı için etkilenmiyor arkadaşlar. Tamam mı? Topu geri attığında etkilenmediği için de biz bunlara bağımsız, önceki olay hiç etkilemediği için bağımsız olay diyeceğiz. Buradan yedi bölü on bir. Şimdi benden istenen her iki topun da sarı olma olasılığı. Yani sarı çekecek ilk durumda, ikinci durumda da sarı çekecek. Dolayısıyla cevabımız burada şurası sarı sarı durumu. Yani yedi bölü on bir çarpı yedi bölü on bir. yedi kere yedi kırk dokuz bölü on bir çarpı on bir yüz yirmi bir olacaktır arkadaşlar. Aziz'in sarı sarı çekme olasılığı. Gelelim şimdi kim var? Başka kim vardı burada ya? Ee, Fatih vardı. Fatih'e. Şimdi Fatih şöyle bir diyagramı olacak Fatih'in. Onu da şöyle çizelim. Kırmızı veya sarı çekecek. Kırmızı veya sarı çekecek. Daha sonra bunları çektikten sonra Fatih bir seçim daha yapacak. O da şu şekilde olacak diyelim veya şuradan şu şekilde bir seçim olacak diyelim. Evet, doldurmaya başlayalım.
Şimdi Fatih'in ilk durumda kırmızı çekme olasılığı dört bölü on bir, sarı çekme olasılığı yedi bölü on bir. İlk durumumuz bu. Ama Fatih topu geri atmıyor. Dolayısıyla kırmızı attı, kırmızı seçti mesela ilk durumda. Artık kırmızı top sayısı azaldı. İkinci durumda kırmızı çekme olasılığı on bir bölü üç bölü on bir. Sarı çekme olasılığı değişmedi. yedi bölü pardon on bir dedim. Onda da bir hatam oldu. Çünkü topu geri atmadığı için toplam top sayısı da azalacak. Yani oraya kaç diyeceğim? üç bölü on. Aşağıya da yedi bölü on diyeceğim. Neden? Sarı bilye sayısı değişmedi. Çünkü ilk önce kırmızı seçti ama toplamdaki bilye sayısı ona düştüğü için yedi bölü on. Aşağıya geçtik. Yine kırmızı veya sarı seçecek. Şimdi ilk toptan sarı seçtiği için ilk torbadan kırmızı seçme olasılığı dört bölü on olacaktır. Sarı sayısı azaldığı için burası altı bölü on olacaktır. Yine benden nereyi istemiş? Sarı sarı seçme durumunu istemiş. Burada da sarı sarıyı şöyle hesaplayalım. İlk durumda sarı seçme olasılığı şöyle. Bilmiyorum, göremiyor olabilirsiniz. Birazcık şöyle evet oynatayım. Ee, ilk durumda sarı seçme olasılığı yedi bölü on bir. İkinci durumda sarı seçme olasılığı altı bölü on olmuş oluyor. altı ile on sadeleştiğinde ikiye bölü üç, ikiye bölü beş, üç kere yedi yirmi bir bölü elli beş olacaktır. Fatih'in de çekme olasılığı arkadaşlar. Hemen ikinci sorumuzla, ha, bu arada bağımlı ya da bağımsız olma durumlarına karar veriniz. Aziz topu geri bıraktığı için buradaki bağımsız bir olaydır. Fatih topu geri bırakmadığı için bağımlıdır arkadaşlar. Tamam mı? Seçtiğiniz topa bağımlıdır. Bir sonraki durum. Zaten etkiliyor bakın. Şunlar değişti. Bağımlı olay dememizin sebebi o. İkinci sorumuzda devam edelim. İki torbadan birincisinde üç sarı, beş mavi. Hemen torbalarımızı şu şekilde yerleştirelim. üç tane sarı var. beş tane de mavi var. altı tane sarı var. dört tane mavi var. Şimdi önce bir zar atılıyor. Zar tek sayı gelirse ikinci torbadan, çift gelirse birinci torbadan bilye çekiliyor. Tamam, rastgele çekilen bilyenin sarı olma olasılığı arkadaşlar. Çekilen bilye sarı olsun isteniyor. Mesela zar ne gelsin? Tek gelsin. Zarın tek gelme olasılığı bir bölü iki. Tek geldiğinde ikinci torbadan sarı çekme olasılığı altı bölü on. Bu sefer ne gelsin? Zar çift gelsin. Çift gelme olasılığı nedir? bir bölü iki. Çift geldiğinde birinci torbadan sarı çekme olasılığım üç bölü sekiz. Şu şekilde sadeleşsin. üç bölü on artı bu da üç bölü on altı olacaktır. Bunlar paydalar seksende eşitlenir. Şurayı sekiz ile genişletip burayı da beş ile genişletirsek yirmi dört artı on beş Bölü sekiz çarpı on seksen olacaktır. O da otuz dokuz bölü seksen olacak. İkinci sorumuzun cevabı arkadaşlar. Üçüncü sorumuza geçelim. Şimdi bir, iki, üç, dört kümesinin elemanlarının rakamları farklı. Bu önemli. Rakamları farklı üç basamaklı sayılar kartlara yazılıp bir torbaya atılıyor. Arkadaşlar üç basamaklı rakamları farklı sayılar yazacaksınız. Buraya beş taneden bir tanesi. Buraya dört taneden gittikçe azalır çünkü rakamları farklı istemiş. üç kere dört on iki çarpı beşten altmış olacaktır. Şimdi torbadan rastgele bir kart çekildiğinde üstünde yazan sayının üçün katı olma olasılığı kaçtır? Arkadaşlar üç basamaklı sayılar yazacaksınız. Ve üçün katı olsun istiyorsunuz. Yani üç ile bölünebilme kuralı. Nedir üç ile bölünebilme kuralı? Rakamları toplamının üçün katı olması lazım. Peki hangi sayıları rakamları toplamı üç? üçün katı. Mesela bir, iki ve üçü seçerseniz üç, iki daha beş, bir daha altı. Bakın rakamlar toplamı üçün katı yapıyor. üçe bölünebilir. Yani bir, iki, üç ile ilgili bir sayı yazarsanız bu üç ile tam bölünebilir. Veya ne olur? Bakın iki, üç, dört. dört, üç daha yedi, iki daha dokuz. Bakın bu da bir. Buradan tabii bir, iki, üçten fazla sayı yazılır. Mesela buradan kaç tane sayı yazılır? üç faktöriyel kadar sayı yazılır. yüz yirmi üç yazarsın, yüz otuz iki yazarsın, iki yüz on üç yazarsın, iki yüz otuz bir yazarsın değil mi? üç kendi arasında üç farklı. üç faktöriyel şekilde yer değiştirir. Bu da aynı şekilde üç faktöriyel. iki yüz otuz dörtten ziyade bir de mesela üç, dört, beş seçebilirsin değil mi? Bunlarla ilgili de üç faktöriyel yine yazabilirsin. Arkadaşlar ben bir de şöyle yazabileceğimi düşünüyorum. Mesela bir, üç, beş yazdığımızda da rakamların sayı değerleri toplamı dokuzun katı oluyor. Yani üç, bir daha dört, beş daha dokuz oluyor görüyorsunuz. Rakamları topluyorsun. dokuzun dokuz yapıyor yani üçün katı. Bu da bunda da yazacağınız sayılar üçe tam bölünür. Dolayısıyla buradan da üç faktöriyel kadar sayı gelecektir. E bunların her biri üç kere iki altı, altı dört tane olduğu için yirmi dört tane üçün katı sayı yazılabilir. E dolayısıyla cevabım yirmi dört bölü altmış olacaktır. E, altıya böldüğünüz arkadaşlar yirmi dördü altıya bölerseniz dört. onu altıya böler, pardon altmışı altıya bölerseniz on olacak. Sonra tekrar sadeleştirirsek ikiye böl iki bölü beş olacaktır. Üçüncü sorumuzun cevabı. Kitapta üç bölü on demiş. Ben o üç bölü onu da şöyle yorumladım. Eğer üç bölü on diyorsa olasılığa ben bunu altı ile genişletirsem arkadaşlar on sekiz bölü altmış olur. Yani tüm durumların sayısı altmış. Kesin zaten bu. Diyor ki bana hani o on sekiz tane üçün katı sayı yazılır diyor. Ama ben daha fazla buldum bakın. O bir, üç, beşi atlamış olabilir yani. Ee, başka da bir üçün katı, toplamları üçün katı olan üçlü seçimleri yapamıyorum arkadaşlar. Ben doğru cevabın iki bölü beş olduğunu düşünüyorum. Farklı yorumu olan varsa veya benim şu an şu an itibariyle, şu saat itibariyle eksik gördüğüm bir şey varsa söyleyebilirsiniz arkadaşlar. Ben de sevinirim. Yani yanlışımı öğrendiğime şu an ben böyle olduğunu düşünüyorum. Dördüncü sorumuzda devam edelim.
Şimdi içinde üç beyaz, dört siyah, beş kırmızı özdeş bilye bulunan bir torbadan sırasıyla ve geri konulmaksızın rastgele üç bilye çekiliyor. Çekilen bilyelerin arkadaşlar ilk sorumuzu ben şöyle yorumluyorum. İlk ikisi beyaz olacak. Bu önemli. İlk ikisi beyaz olacaksa bakın geri de atmıyorsunuz topu. O yüzden ilkinin beyaz gelme olasılığı üç bölü on ikidir. Şimdi geri atmayacaksınız. Geride kaç tane beyaz kaldı? iki tane. Bak birincisini beyaz seçtim kesin. İkincisini beyaz seçeceğim ama on bir tane top arasından seçeceğim. Çünkü geriye atmadım. Çarpı üçüncüsünün ne olmasını istiyoruz? Sonuncusu siyah. Siyah dört tane var. E, toplamda on tane. E, üç kere dört on iki. Şu on iki ile sadeleştiğinde, şu iki ile de on sadeleştiğinde aşağıda beş kaldı. Cevabım bir bölü elli beş yapacaktır arkadaşlar. Okul kitabında bir bölü iki yüz yirmi demiş. Olmuyor arkadaşlar. İlk üçünü seçseniz, beyaz seçseniz ancak öyle bir bölü iki yüz yirmi oluyor. Ama sonuncusunun siyah olma olasılığı dediği için cevabım ben bir bölü elli beş olduğunu düşünüyorum. Bursa şıkkına gelelim. Farklı renkte olma olasılıkları demiş arkadaşlar. Şimdi farklı renkte olma olasılıklarını şöyle yapalım. Şimdi birincisi beyaz olsun desek diyeceğim ama bu sıralama gel rastgele. Mesela beyaz olma olasılığı nedir? üç bölü on iki. Siyah olma olasılığı nedir? Geriye atmadığın için dört bölü on bir. Kırmızı olma olasılığı nedir? beş bölü ondur. Ama şimdi ben birincisini beyaz, ikincisini siyah, üçüncüsünü kırmızı seçmiş oldum bu durumda. Bana farklı renkte olma olasılıklarını sorduğu için bunlar yer değiştirebilir. O zaman üç top kendi arasında kaç farklı şekilde yer değiştirebilir? üç faktöriyelle de çarpmak zorundayım. üç kere dört on iki gitti. Şimdi bu üç faktöriyel altı yapar. Hadi beş kere altı otuz olsun. Aşağısı da yüz on olsun. Sıfırlarda gittiğinde cevap ne oldu? üç bölü on bir oldu ki zaten bu okul kitabıyla tutuyor cevabımız. Evet. Ceyhan şıkkıyla devam edelim. Aynı renkte olma olasılıkları kaçtır demiş arkadaşlar. Şimdi aynı renkte olma olasılıklarını şöyle buluruz. Bakın. Şimdi onu kırmızıyla yapayım. Mesela üçü de kır-, beyaz olsun. üç bölü on iki, iki bölü on bir, bir bölü on olur. Üçü de ne oldu? Beyaz. Veya üçü de siyah olsun. dört bölü on iki, üç bölü on bir, geri atmıyorsunuz ya topu. iki bölü on olur. Üçü de kırmızı olsun. beş bölü on iki, dört bölü on bir çarpı üç bölü on diyeceğim. Şimdi şöyle yapalım. Sonra sadeleştirelim mi? Evet, sonra sadeleştirelim. üç kere iki altı artı üç kere iki altı kere dört yirmi dört artı üç kere dört on iki, beşe çarp altmış bölü on bir ile on iki çarparsanız yüz otuz iki, sıfırı koydum. Arkadaşlar altmış, yirmi dört daha seksen dört, altı daha kaç yaptı? doksan bölü yüz otuz iki bin üç yüz yirmi yaptı. Sıfırlar gitsin.
Aga bak ne yap biliyor musun? üçe böl üç, üçe böl kırk dört oldu. Bu cevabı da bulmuş olduk. Bir birinci şıkta bir sıkıntı var. Belki de bir bölü elli beş yazacaktı. El iki yüz yirmiye gitti arkadaşlar. Kim bilir. Bakın gördünüz mü? Bakın şuraya bakın. Üçünü de beyaz seçersem ancak o zaman bir bölü iki yüz yirmi çıkıyor. Ama burada sonuncusunun siyah olma olasılığından bahsetmiş diyebilirim sizlere. Herkese kolay gelsin arkadaşlar. Bir sonraki pekiştirelim bölümünde görüşmek üzere.